Merhaba, sizin için hazırladığımız bu özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün bize ilettiğiniz kaynakları şöyle bir mercek altına alıyoruz ve coğrafyanın doğası konusuna odaklanıyoruz.
Evet.
Şu coğrafi bakış açısı denilen şey neymiş onu anlamak ve bunu bir de Marmara Gölü örneği üzerinden hani somut bir şekilde görmek.
Hı hı.
Bu keşifte size eşlik edeceğiz.
Evet, kaynaklarımız coğrafyanın temel ilkelerini, bir de insan ve çevre arasındaki o hassas etkileşimi ve bunun sonuçlarını Marmara Gölü özelinde çok çok çarpıcı bir vaka çalışmasıyla sunuyor aslında.
Çok ilginç duruyor.
Buradaki niyetimiz de hani sadece coğrafya neyi inceler değil, sorunlara nasıl yaklaşıyor, hangi analiz yöntemlerini kullanıyor, biraz bunu size aktarmak.
Peki, o zaman şu sıkça duyduğumuz coğrafi bakış açısıyla başlayalım. Yani kaynaklar bunun sadece yer isimleri bilmek olmadığını söylüyor, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle değil.
Konum, zaman, mekan, bölge, hareket, sürdürülebilirlik bu gibi kavramları anlamakla ilgiliymiş. Kaynaklarda Abdurrahim Karakoç'un Anadolu Sevgisi şiiri var. Bir de ona eşlik eden görseller Hasan Dağı, Manavgat Şelalesi, Şirince Köyü falan.
Evet, güzel örnekler.
Bu iyi bir başlangıç noktası gibi. Şiir sadece yerleri listelemiyor sanki. Daha derin bir bağ kuruyor coğrafyayla.
Kesinlikle öyle. Coğrafi bakış açısının kalbinde ilişkileri anlamak yatıyor. Kaynakların vurguladığı gibi, mesele yeryüzündeki olayların ve olguların sadece nerede olduğunu değil, neden orada olduğunu, yani dağılışını, bu dağılışın altında yatan nedenleri ve bunların doğurduğu sonuçları kavramak.
Evet. Yani bir bütün olarak bakmak.
Aynen, bir bütün olarak. Bunu yaparken de olaylara dar bir çerçeveden değil, bölgesel, küresel, tarihsel ve mekansal bağlamların tümünü dikkate alarak bakıyor. İnsan faaliyetleriyle fiziki çevreyi ayrı düşünmüyor, hepsini bir arada ele alıyor.
Bu bütüncül yaklaşım önemli sanırım. Kaynaklardaki Dr. John Snow örneği de tam bu noktaya parmak basıyor galiba. 1854'te Londra'da bir kolera salgını olmuş ve bunu incelemiş.
Evet, meşhur örnektir.
Yaptığı şey dahice basitlikte ama inanılmaz etkili. Kolera vakalarının görüldüğü evlerle mahalledeki su tulumbalarının yerlerini aynı haritada işaretlemiş.
Aynen öyle. Ve o harita şunu göstermiş, vakaların büyük çoğunluğu belirli bir su tulumbasının etrafında kümeleniyor. İşte bu mekansal bir örüntü.
Hı hı.
Snow bu örüntüyü fark ederek salgının kaynağının o tulumbadan alınan kirli su olduğunu anlıyor ve tulumbanın kolunu söktürerek salgının yayılmasını engelliyor.
İnanılmaz.
Bu, coğrafi analizin yani mekansal veriyi kullanarak problem çözmenin hayat kurtaran bir örneği.
Sadece nerede değil, neden orada ve bunun sonuçları ne sorularını sormak. İşte coğrafi düşünme bu.
Demek ki coğrafi bakış açısı etrafımızdaki dünyayı anlamak için bir tür şey gibi, analitik lens gibi.
Evet, diyebiliriz.
Bu lens, insanla çevre arasındaki o karmaşık ilişkiyi görmemize de yarıyor anladığım kadarıyla. Kaynaklardaki görseller bunu çok iyi anlatıyor aslında. Mesela Elazığ'daki Keban Barajı. Enerji için devasal bir yapı ama Fırat'ın akışını, ekosistemini değiştirmiş.
Tabii ki.
Muğla'daki tarlalar gıda üretiyor ama araziyi dönüştürüyor. Adana'daki Varda Köprüsü ulaşımı kolaylaştırıyor ama yeni etkileşimler yaratıyor. Antalya'daki Konyaaltı plajı ise turizmle iç içe geçmiş, hem etkileniyor hem etkiliyor.
Çok doğru bir noktaya değindiniz. Bu örnekler insan ihtiyaçlarının ve teknolojinin çevreyi nasıl şekillendirdiğini gösteriyor. Ama aynı zamanda hani çevrenin de insan faaliyetlerini nasıl sınırladığını veya olanak sağladığını.
İki yönlü bir ilişki yani.
Kesinlikle iki yönlü bir ilişki bu. Ve en önemlisi kaynakların da belirttiği gibi bu ilişki statik değil, zaman içinde sürekli değişiyor. İşte bu mekansal unsurlarda zaman içinde insan faaliyetlerine bağlı değişim vurgusu çok kritik.
İnsan, mekan, zaman ilişkisi. Bu üçlü anladığım kadarıyla coğrafyanın temel odak noktalarından biri.
Aynen öyle.
Ve bu ilişki bizi kaynakların derinlemesine incelediği o çarpıcı vaka çalışmasına getiriyor, Marmara Gölü.
Evet, Marmara Gölü vakası bu soyut kavramları coğrafi bakış açısı, insan-çevre etkileşimi, zaman içindeki değişim çok somut ve maalesef, evet, dramatik bir şekilde anlamamızı sağlıyor.
O zaman hadi Marmara Gölü'ne daha yakından bakalım. Kaynaklar gölün konumunu Manisa il sınırları içinde Salihli, Gölmarmara ve Saruhanlı ilçeleri arasında belirtiyor. Oluşumu da ilginç.
Hı hı.
Gediz Nehri'nin taşıdığı alüvyonların bir çöküntü alanının önünü kapatmasıyla oluşan doğal bir set gölü. Yani alüvyar set gölü olarak tanımlanıyor.
Evet, doğal bir oluşum ama.
Sığ bir gölmüş, ortalama derinliği sadece 3-4 metre, deniz seviyesinden yüksekliği de 74 metre civarında.
Evet, sığ bir göl ama üzerinde ciddi insan müdahaleleri var. Kaynaklar gölün su seviyesini kontrol etmek ve özellikle tarımsal sulama için daha güvenilir bir kaynak haline getirmek amacıyla 20. yüzyılın ortalarında önemli mühendislik projeleri yapıldığını detaylandırıyor.
Ne gibi mesela?
Mesela 1938-1945 arasında Kumçay Deresi'nin sularını göle yönlendirmek için 9 kilometre uzunluğunda Kumçay Derivasyon Kanalı yapılmış, ayrıca fazla suları boşaltmak için ayrı bir kanal da açılmış.
Anladım. Müdahaleler buna da kalmamış galiba.
Kalmamış, evet. 1948-1964 arasında bu kez Gediz Nehri'nden göle su getirmek için 28 kilometre uzunluğunda Adala Besleme Kanalı inşa edilmiş. Yani göl hem doğal yollarla hem de bu kanallarla beslenen, aynı zamanda çıkışı da kontrol edilen, oldukça müdahale edilmiş bir hidrolojik sisteme dönüşmüş zamanla.
Yani bayağı bir mühendislik var işin içinde.
Var var.
Bu müdahaleler o dönemki anlayışla su kaynaklarını ehlileştirme, hani taşkınları önleme ve tarımsal üretimi arttırma çabasını gösteriyor. Başlangıçta amaç buydu ve göl uzun yıllar boyunca bu amaca hizmet etti. Bölge için önemli bir su kaynağı oldu.
Evet, kaynaklar gölün sadece bir su deposu olmadığını, çok yönlü değerler taşıdığını özellikle vurguluyor. 2013 verilerine göre yaklaşık 40 bin hektar gibi devasa bir tarım alanını suluyormuş.
İnanılmaz bir rakam.
Bu bölge ekonomisi için müthiş bir şey. Ekolojik önemi de cabası. 2017'de ulusal öneme haiz sulak alan statüsü verilmiş. Bu statü boşuna değil anlaşılan.
Değil tabii. Biyoçeşitliliği gerçekten baş döndürücüymüş. Kaynaklarda verilen sayılar durumu özetliyor. Göl ve çevresi kış aylarında 20 bine yakın su kuşuna ev sahipliği yapıyormuş.
20 bin.
Evet, 11 farklı balık türü, Türkiye'deki kuş türlerinin önemli bir bölümünü oluşturan 162 kuş türü, 32 memeli türü, 356 farklı bitki türü. Yani bu ne kadar zengin ve karmaşık bir ekosistem olduğunun kanıtı.
Ve en çarpıcı detaylardan biri, nesli küresel ölçekte tehlike altında olan tepeli pelikan için önemli bir üreme alanıymış.
Aynen öyle. Bu tek başına bile gölün korunması için yeterli bir sebep aslında.
Kesinlikle. Üstelik sadece doğa için değil, insanlar için de hayati öneme sahipmiş. 2018 verilerine göre göl çevresindeki yaklaşık 2700 kişi için balıkçılık önemli bir geçim kapısıymış.
Hı hı.
Yüzden fazla tekne, 31 ruhsatlı balıkçı. Yani hem doğanın hem de insanın hayat damarlarından biriymiş adeta.
İşte tam da bu noktada kaynakların sunduğu verilerle hikayenin trajik boyutu başlıyor. Bu kadar değerli bir doğal varlığın zaman içinde nasıl bir çöküş yaşadığını görmek gerçekten üzücü.
Evet, grafikler vardı sanırım.
Evet, kaynaklardaki grafikler durumu çok net ortaya koyuyor. Göl alanı 1975'te 6000 hektar civarındayken dalgalanmalarla birlikte 2011'de hala
Evet, 5500 hektar seviyesinde.
aynen 5500 hektar seviyesindeymiş, ancak 2011'den sonraki düşüş korkunç.
Bir dakika, grafiğe bakıyorum. 2011'de 5560 hektardan 2018'de 2404 hektara düşmüş. Bu sadece 7 yılda yarıdan fazlasının yok olması demek. Akıl alır gibi değil.
Maalesef.
Göl hacmindeki değişim grafiği de benzer bir felaketi işaret ediyor sanırım.
Maalesef öyle. 2012'de göl hacmi nispeten daha iyi iken yıllar içinde sürekli azalıyor ve 2018'e gelindiğinde hani dibi görüyor resmen. Kaynaklar 2018 itibarıyla ortalama su derinliğinin 1.18 metreye.
Bir metrenin biraz üstü.
Evet, toplam su hacminin ise sadece 22.4 milyon metreküpe indiğini belirtiyor. Başlangıçtaki 3-4 metrelik derinlikten o zengin ekosistemi barındıran sudan eser kalmamış neredeyse.
Bu rakamlar, gölün ekolojik ve hidrolojik olarak nasıl bir stres altına girdiğini, yaşam fonksiyonlarının durma noktasına geldiğini gösteriyor.
Peki ama neden bu kadar değerli bir göl, neden bu hale geldi? Kaynaklar bu sorunun cevabını ararken bizi nereye götürüyor? İşte burası işin can alıcı kısmı galiba.
Evet, tam olarak öyle.
2012 ve 2017 yıllarına ait su bütçesi tabloları var kaynaklarda. Bunlar durumu açıklamaya yardımcı oluyor mu?
Hem de nasıl? Bu su bütçesi tabloları adeta gölün gelir gider tablosu gibi. Göle giren su, yağış, dereler, kanallar ile gölden çıkan suyu karşılaştırıyor. Buharlaşma, sızma, sulamaya verilen su. 2012 tablosuna baktığımızda giren su yaklaşık 195 milyon metreküp. Çıkan sudan o da yaklaşık 187 milyon metreküp. Biraz fazla.
Hı hı, az bir fark var.
Evet, arada küçük bir pozitif fark var. Yaklaşık 8 milyon metreküp. Bu, gölün o yıl kendini az da olsa yenileyebildiğini veya en azından dengede kaldığını gösteriyor.
Ama 2017'ye gelindiğinde durum tam bir felaket. Tabloya göre göle giren toplam su miktarı inanılmaz derecede düşmüş. Sadece 31,65 milyon metreküp.
Çok düşük.
Buna karşılık gölden çıkan su 111,63 milyon metreküp, yani yaklaşık 80 milyon metreküp açık vermiş göl. Giren suyun 3 katından fazlası bir şekilde dışarı çıkmış. Bu nasıl mümkün olabilir?
İşte anahtar nokta bu. Tabloları detaylı incelediğimizde 2017'de hem Kumçayı hem de Adala kanallarından gelen suyun 2012'ye göre dramatik şekilde azaldığını görüyoruz.
Besleme azalmış yani.
Aynen, besleme azalmış, yağış ve diğer doğal girdiler de azalmış ama çıkan suya baktığımızda buharlaşma var evet ama asıl büyük pay sulama amacıyla alınan su kalemi. 2017'de yaklaşık 91 milyon metreküp su doğrudan sulama için çekilmiş.
91 milyon!
Evet, yani göle gelen suyun neredeyse 3 katı kadar su sadece tarımsal sulama için gölden alınmış.
Su çekimi aynı hızda devam etmiş. Hatta gelen sudan kat be kat fazla olmuş.
Aynen öyle. Kesinlikle. Kaynaklar da gölün kurumasındaki temel etkenleri bu dengesizlik üzerinden açıklıyor. Birincisi, gölü besleyen su kaynaklarında hem doğal akışlar hem de insan yapımı kanalları yoluyla gelen sularda yaşanan ciddi azalmalar. İkincisi, göl ve çevresindeki tarım alanlarında uygulanan sürdürülemez aşırı su kullanımı.
Peki kuraklığın etkisi?
Elbette. Kaynakların belirttiği gibi bu dönemlerde yaşanan kuraklıkta mevcut durumu daha da kötüleştirmiş, göl üzerindeki baskıyı arttırmış. Ama temel mekanizma, gölden çekilen suyun göle giren suyu ve gölün kendini yenileme kapasitesini fersah fersah aşması olmuş. Ve bunun acı sonucu da 2022 yılında gölün neredeyse tamamen kuruması olmuş.
Sonuçları tahmin etmek zor değil ama kaynaklar somut etkileri sıralıyor tabii.
Tarım bitmiş çünkü sulayacak su kalmamış.
Doğal olarak.
Balıkçılık, yüzlerce ailenin geçim kaynağı tamamen yok olmuş. Azalan suda balık kalitesi düşmüş, hastalıklar yayılmış. Ekolojik yıkım ise korkunç.
Evet, kuş cenneti yok olmuş, biyoçeşitlilik büyük darbe almış. Kaynaklarda dikkat çekici bir detay var. Göl kuruyunca açığa çıkan arazide zararlı böcek popülasyonları patlamış ve çevredeki tarım alanlarına zarar vermiş.
Bak sen, beklenmedik bir etki.
Evet, bu ekosistem dengesi bozulduğunda beklenmedik zincirleme etkilerin nasıl ortaya çıkabileceğini gösteriyor. Ayrıca su kıtlığı nedeniyle çiftçiler başta olmak üzere yerel halk arasında su paylaşımı konusunda ciddi toplumsal gerginlikler yaşanmış. Kaynaklar bu sosyoekonomik boyutun altını çiziyor.
Bu Marmara Gölü vakası en başta konuştuğumuz o coğrafi kavramları, insan-çevre etkileşimi, kaynak yönetimi ya da yönetilememesi, sürdürülebilirlik, mekansal değişim ve sonuçları gerçekten de çok canlı ve maalesef acı bir şekilde özetliyor.
Aynen öyle. Ve kaynaklar tam da bu noktada değerlendirme bölümünde kritik sorular sorarak bizi düşünmeye itiyor. Bu kurumada doğal faktörlerin, kuraklık gibi ve beşeri faktörlerin aşırı su çekimi, yanlış yönetim kararları gibi rolü neydi?
Hı hı.
Kurumanın sosyoekonomik etkileri kimleri, nasıl etkiledi? En önemlisi, bu durum önlenebilir miydi? Ne gibi tedbirler alınabilirdi veya bundan sonra ne yapılmalı?
Çok önemli sorular.
Bu sorular sadece olan biteni tespit etmekle kalmayıp neden-sonuç ilişkilerini kurmamızı, sorumlulukları sorgulamamızı ve geleceğe yönelik dersler çıkarmamızı sağlıyor. İşte coğrafi bakış açısıyla bir soruna yaklaşmak tam da bu.
Peki tüm bu konuştuklarımız, bu detaylı inceleme sizin için ne ifade ediyor? Sanırım en temel çıkarım şu, coğrafya, okul sıralarındaki o harita çizme veya yer ezberleme pratiğinin çok ötesinde bir şey.
Kesinlikle ötesinde.
Yaşadığımız dünyayı anlama, olaylar arasındaki gizli bağlantıları görme, insan eylemleriyle doğal sistemlerin nasıl iç içe geçtiğini ve bazen Marmara Gölü gibi trajik sonuçlar doğurabildiğini fark etme biçimi. Bir tür eleştirel düşünme aracı aslında.
Kaynaklar da sizi tam olarak buna davet ediyor aslında. Bu coğrafi bakış açısını sadece teorik olarak anlamakla kalmayıp bizzat uygulamanızı öneriyor. Çevrenizde veya dünyada ilginizi çeken bir coğrafi konuyu, sorunu veya olayı seçip farklı kaynaklardan bilgi toplayıp bu derste ele alınan bakış açısıyla analiz etmenizi tavsiye ediyor.
Kendi coğrafi analizinizi yapın diyor yani.
Aynen öyle. Coğrafi düşünme becerisi en iyi böyle gelişir.
Ve son olarak üzerinde biraz daha düşünebileceğiniz, tartıştıklarımıza dayanan ama kaynaklarda doğrudan yanıtı olmayan bir soru bırakalım size.
Küresel iklim değişikliğinin su kaynakları üzerindeki artan baskısı ve sürekli yükselen su talebi düşünüldüğünde, Marmara Gölü'nden çıkarılan bu acı dersler, dünyadaki veya ülkemizdeki diğer hassas göller, sulak alanlar ve nehir havzaları için ne anlam ifade ediyor?
Çok yerinde bir soru.
Benzer krizler yaşanmadan önce proaktif olarak hangi coğrafi analizlere, hangi verilere ve hangi sürdürülebilir yönetim modellerine acilen ihtiyacımız var? Felaket kapıyı çalmadan önlem almak için coğrafyadan nasıl daha iyi faydalanabiliriz?